Herkese merhaba, ben Koray Baloğlu, Aydın Doğan Anadolu İletişim Meslek Lisesi'nin ilk mezunlarından biriyim. Yaklaşık 15 yıldır da spor medyasında görev yapıyorum. Toplam 7 yıllık bir Doğan grubu geçmişim var. 5 yıllık Kanal D Spor Servisi, 2 yılda CNN Türk Spor Servisi olmak üzere orada prodüktör olarak görev yaptım. Şu anda yaklaşık 5 yıldır A Spor'da editör olarak çalışıyorum. Ayrıca A Spor Radyo'da da program yapıyorum, hazırlayıp sunuyorum hafta içi her gün. Sabah saatlerinde 7 ile 10 arasında Spor Trafiği isminde bir radyo programı yapıyorum. Aydın Doğan Anadolu İletişim Meslek Lisesi benim hayatımdaki meslek anlamında önemli bir katkısı var tabii ki. Gerek sosyal aktiviteler olsun okuldaki, gerek eğitim düzeyi ve hocalarımızın kalitesi olsun, bu yola çıkmamda çok etkili oldu. Sizin de hayaliniz bu mesleği yapmaksa eğer başlangıç noktanız için bu okulu tercih etmenizi öneririm. Bu okulu tercih edenlere de doğru bir seçim yaptıklarını söylemek istiyorum. Herkese emekleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Okulumdaki hocalara da selamlarımı iletiyorum.